Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan önemsiz duyuru çekiyorum. Ee, ama bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Biliyorum ki e, artık önemsiz duyurular fazla izlenmiyor, fazla çektiğim için. Ama harbiden e, gerçek şeyler bunlar. Sadece iki tane bölüm önceki önemsiz duyuru önemsizdi harbiden. Ama bu duyuru önemli arkadaşlar. Hem de çok önemli. Biliyorum ki bu videoyu belki çok az kişi izleyecek, belki çok kişi izleyecek. Ama ben yine de çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben bayağıdır seri açmıyorum. iki ay falan oluyor. Yeni seri açıyorum arkadaşlar. Hashtag görev seri diye yorumlara görevlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama cezasız olacak. Sadece görev yapacaksınız. Ben bir videoda o görevleri teker teker yapacağım arkadaşlar. Ee, artı dört gün sonra Noah'da canlı yayında arkadaşlar. Bu hesabı sizlerden birine vereceğim arkadaşlar. Ee, bir de biliyorsunuz ki ben dünkü önemsiz duyuruda bir kutu açılımı yapacağım demiştim. O videoyla ilgili spoiler vereyim arkadaşlar size. Toplam on sekiz tane kutu açıl açacağım. Ama o kutuların türleri ee, değişik arkadaşlar. Sadece ücretsiz kutu değil. Zaten ücretsiz kutular artık oyundan kalktığı için o kadar fazla biriktiremiyoruz. Benim önemsiz duyurum bu kadardı arkadaşlar sadece. Ama ben video uzun olsun diye tabii ki de e, iki maç falan alacağız arkadaşlar. Buraya şarkı giriyor arkadaşlar. Ben fazla konuşmayacağım. Siz sadece şarkıyı dinleyin arkadaşlar. O zaman ben kesip karakterimi seçip hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girdik. Dediğim gibi Noah'ya canlı gel canlı yayına gelmeyi unutmayın. Benim takım arkadaşım ne yapıyorsa artık. Ee, bu hesabı sizlerden birine vereceğim. Biliyorsunuz ki ben bu hesapta sıfırdan altı bin kupaya serisi çekiyordum. Fakat o seride artık bot top hesabımı kullanıyorum. Yani e, bu hesapta çünkü çok az karakter var. Bot top'ta yirmi bir karakter var. Benim takım arkadaşım ne yapmaya çalışıyor şu an onu da anlamış değilim. Evet, öldük. Takım arkadaşıma vurmuyorlar yalnız. Ama kendisi ölecek. Bu nasıl bir maç hiç anlamadım. Diğer maça geçelim arkadaşlar hemen. Bu arada şarkı giriyor dedim ama şarkının sesi az gelecek arkadaşlar. Çünkü ben konuştum. Konuşmasaydım sesini fullerdim ama yüzde bir yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben sadece edit yapıyorum. Montaj diye bir şey bilmiyorum. Yapmıyorum da zaten. Şunları alabilirsek güzel olacak. Daha demin ki arkadaşım, takım arkadaşı ne yaptı ya? Ben yine öldüm. Kimse oynamayı bilmiyor bu oyunda. Benim takım arkadaşım gitti direkt öldü ya.
Diğer maça geçelim. <laughs> Az daha uzun olsun bence. Ee, hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar bu hesabı canlı yayında azıcık kasacağız. Ondan sonra vereceğim ben. Bir turnuva yapacağım. O turnuvaya katılacaksınız. Ee, bunun için de yorum, bu videonun yorumuna katıldım demeniz yeterli. O kişiler e, dört gün sonra saat on ikide on ikide değil, saat on iki buçukta değil, oyunda olsunlar arkadaşlar. Onlarla bir turnuva yapacağız. Gelecek olan kişilerle. Ama az kişi olursak arkadaşlar bu arada turnuvayı başlatmayacağım. Ne zaman çok kişi olursak, mesela bir kişi olursak ben başlatmayacağım. Çok kişi olduğumuz zaman anında başlayacak zaten kendisi. Vuralım bakalım. Bu takım arkadaşım iyi oynuyor arkadaşlar. Öncekiler çok kötü oynuyor. Ben birini mi aldım? Nasıl oldu? Gaza öldü galiba. Evet. O da öldü. Daha çok böyle önemsiz duyuruların gelmesini istemiyorsunuz <laughs> arkadaşlar, biliyorum. Ama yarınki kutu açılımına gelmenizi çok istiyorum arkadaşlar. Bir de dört gün sonraki yayınıma. Ee, daha fazla diyecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.